Lezzeti keyifli sofralarda arayanlar.
Keyif Aile Lokantası'nın sabahları sucuklu yumurtalı, menemenli ve birbirinden leziz açık büfe kahvaltısı sadece yedi lira elli kuruş.
Keyif Aile Lokantası, Akıncılar Mahallesi, Yalkır Caddesi, Ziraat Bankası karşısı numara yirmi birde.
Geçtiğimiz hafta sonu Balıkesir genelindeki çeşitli okullarda bulunan izci öğrenciler Davutlar Köyü'nde düzenlenen kampta bir araya geldi. Yaklaşık iki yüz öğrencinin ve liderlerinin bulunduğu kampta düzenlenen Ateş Gecesi'ne Vali Ahmet Turhan, İl Milli Eğitim Müdürü Sabri Caner de katıldı. Öğrencilerin hazırladığı birbirinden ilginç gösterilerin ardından yavru kurtların yemin törenine geçildi.
Programımıza e, yavru kurtların yemin töreni ile başlıyoruz.
Tüm dünya izcilerinin kardeşi oldun. Seni kutlarım. Bizim bir üyesi, bir üyesi.
Kümemizin bir üyesi oldun.
Tüm dünya izcilerinin kardeşi oldun. Seni kutlarım.
Tüm dünya izcilerinin bir kardeşi oldun. Tebrik et, kutlarım.
Teşekkür ediyoruz.
Bu eğlenceli gece ise Endüstri Meslek Lisesi onuncu sınıf öğrencisi Zafer Gürbüz, K R T Haber için görüntüledi. Davutlar Köyü'nde düzenlenen bu kampın her sene yapıldığı belirtilirken çocukların bedensel gelişiminin yanı sıra sosyal faaliyetlere katılımının arttırılması amaçlanıyor.
Protokol konuşması yapacağımı bilmiyordum. O sebeple spor geldim. Kusura bakmayın. Ancak güzel bir akşam. Gerçekten yaza girmemize az kala böyle bir bahar günü yaşamak, hele böyle dolu dolu yaşamak, çocuklarla beraber olmak bizler için de bir güzellik.